Tek sırayla.
Bence dur abi.
Tek tek, tek tek. Tamam mı?
Tamam. Çantaları da alın yanınıza.
Çantalarından.
Şöyle sıraya geçin şurada.
Tek tek, bir bir, bir bir.
Çantaları alın yanınıza.
Bir bir.
Gel.
Geç. Bir bir, bir bir, bir bir, bir bir. Geç.
dört,
Geç.
beş,
Geç.
altı, yedi,
Geç. Geç.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı,
Bir bir.
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir erkek şahıs.
Yürüyün yukarıya doğru.
Türkçe bilen var mı aranızda? Türkçe. Suriyeli misiniz hepsi?
Evet, herkes.
Herkes Suriye. Tamam, herkes Suriyeli. Nereye gidiyordunuz?
Denize gidiyor.
Denize gidiyordunuz. Tamam.